Yasada öngörülen şartların mevcut olduğu anlaşılmış. Düzenleme mahkememizce uygun görülmüş. Bu nedenle davanın kabulüyle aşağıdaki şekilde boşanma hükmü tesis edilmiştir.
Tamam mı her şey yani? Bitti mi?
Evet, Çatalca'da sessiz sedasız hallettik. Bitti.
Hayırlı uğurlu olsun Perihan Hanım. Bağımız daha koptu sizinle. Bir sorunu daha çözdük. Rahatlamışsınızdır artık. Bundan sonraki hayatınıza Perihan Telci olarak devam edebilirsiniz.
Çocuklar için kırmızı bülten çıkarmışlar.
Allah hepinizin cezasını versin, hepinizin!
Enişte.
Ne eniştesi be, ne eniştesi artık? Seninle daha hesabımız bitmedi. O gece o polis eve geldiğinde elime tutuşturduğun valizin hesabını soracağım. Unutmadım. Unutmayacağım da. O valizin hesabını soracağım senden. Alo. Ah. Ee, günaydın Sayın Müsteşarım. Ee, evet, evet efendim. Te- teşekkür ederim efendim. Siz nasılsınız? Evet. Ee, evet, tabii, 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 tabii. Unutmadım. Saat tam dörtte orada olacağım. Evet. Maalesef Lale Hanım bugün bize katılamayacağını bildirdi. Ha, evet, evet. Ee, şehir dışında olacaklarmış kendisi.
Kırmızı bültenle aranıyorlarsa her neredelerse yakalanıp getirilirler.
Çok kötü oldu bu ya. Mustafa sonunda yaptı yapacağını.
Çok geç kaldı. Çok daha önce konuşması gerekiyordu. Çok geç.
Temizle.
Dikkat et, elini kesme.
Hey kalkın tembel tenekeler.
Günaydın.
Vallahi size günaydın, bana değil.
Ne oldu? Çok mu yoruldun?
Öldüm. Sabaha kadar barın arkasında içki servisi yaptığım yetmiyormuş gibi bir de temizlik işini de bana yıktılar. Neyse bitiyor artık. Kurtuluyorum haftaya buradan. Önümüzdeki hafta bir gemi geliyor. Onunla Yunanistan'a gideceğim önce. Orada birkaç gün kalırım. Duruma göre de Türkiye'ye döneceğim.
Nasıl yaptın bu organizasyonu? Kiminle konuştun?
Korkma. Sizi tehlikeye atacak bir şey yapmam. Limanda bir tane turist vardı, ona yalvardım. Sevgilimin peşinden geldim. Beni terk etti, bıraktı gitti. Parasız kaldım. Şimdi de ailemle konuşmam lazım dedim. Garibim acıdı. Telefonunu kullanmama izin verdi.
İyi de aradığın kişinin telefonu da dinleniyordur. Bulacaklar yerimizi.
Kadın kruza biniyordu. Şu anda hareket etmiştir bile. Hem şifreli konuştum. Telefon da birazdan açık denizde. Kim bilir akşam hangi limanda olur.
E yani bu son haftamız mı?
Ha, yeter bu kadar.
E madem öyle öküz gibi çalışmayalım. Gezelim tozalım azıcık.
Siz ne yapmak istiyorsanız yapın. Ben sadece uyumak istiyorum.
Bari gitmeden bizim kurtuluşumuzu da garantileseydin. Sen gittikten sonra ne yapacağız biz? Nereye gideceğiz? Nasıl gideceğiz?
Beni ilgilendirmez. Siz ikiniz için yeteri kadar zaten kendimi riske attım. Benden sonrası tufan artık.
Aman iyi be, öf.
Şş, kes.